Merhabalar, ben Yiğit İnselöz. İlk defa izleyenler için söyleyeyim. iki bin üç yılından beri uluslararası ticaretin içerisindeyim. İşte yüzde, dış ticaret hayatımın yüzde altmışı ihracat, yüzde kırkı ithalatla geçti. iki bin yirmi bir yılında da kendi şirketimi kurdum artık. Beyaz yakayı bıraktım. Şimdi şirketlere dış ticaret hizmeti veriyorum. İhracat yapmak isteyeni yurt dışına açıyoruz. Yurt dışından mal getirmek isteyene güvenli tedarik sağlıyoruz. Konuğumuz da Mehmet Dükkancı Bey ve bugün çok önemli bir konuyu tartışacağız. Fuarlar. Tabii ki fuarlar geniş bir konu. Biz çünkü hangi fuara girilecek var, hangi ülkede fuara girilir var, bunların hepsi uzun başlıklar. Biz size daha net bir yaklaşımla fuarda nasıl mal satılır göstereceğiz. Ama e, böyle deyince aklınıza şey gelmesin, e, pazara tezgah açtınız mal satıyorsunuz gibi gelmesin. Burada asıl e, gözden kaçan iki nokta var, onu tartışacağız biz. Fuarın öncesinde ve sonrasında ne yapmalıyız? Çünkü e, gerçekten fuarda ne kadar mal satacağınızı, yani fuardan ne kadar verim alacağınızı diyelim, fuarın öncesinde ve sonrasında yaptıklarınız çok büyük oranda belirliyor ki bu konu, beni sosyal medyadan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, ben kolay kolay kimseyi de beğenmem. Haberi de kendi sosyal medyamdan yazıyorum. Yanlışı gördüğüm için yanlışa çok yanlış diyorum ama Mehmet Bey benim takip ettiğim, gördüğüm, incelediğim gerçekten alanında en iyilerden biri. Yani ben size söylüyorum, eğer Mehmet Bey, yani bu söyleşiyi dinleyebilirseniz çok şey çıkarabileceğinize eminim. Hani elbette kendisinin eğitimleri vesairesi var ama sırf bu söyleşide anlattıkları bile altın değerinde. Fuara katılıyorsanız o yüz bin, yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin lirayı harcıyorsanız, hatta milyon T L'leri, kesinlikle çok dikkatli dinleyin. Mehmet Bey ağzını açtığı an odaklanabilirsiniz. Ama tabii Mehmet Bey ben tanıyorum. Şimdi Mehmet Bey siz söyleyin, biz niye sizi dinleyelim? Anlattıklarınıza niye güvenelim? Bugüne kadar neler yaptınız fuarlarla ilgili?
Eee, vallahi Yiğit Bey, e, güvenmeyin, şüpheyle yaklaşın.
<laughs> Şüpheci yaklaşalım.
Eee, şüpheyle yaklaşın. Adamın biri bir şeyler anlattı, acaba doğru mu deyin, kendiniz test edin her şeyden önce. <chuckles> Şaka bir tarafa.
Çok doğru.
Eee, yirmi bir senedir fuarcılık sektöründe yirmi bir ayrı sektör fuarının yönetiminde bulunduktan sonra son beş senedir, e, fuar organizatörlerine yönelik eğitimler veriyorum. E, fuara katılan şirketlere yönelik eğitimler veriyorum. E, fuara katılan şirketlere verdiğimiz eğitimlerin başlıklarına baktığımızda da fuardan verim alma, fuardan müşteri bulma, fuardan satış yapma, ihracat yapma konulu eğitimler veriyorum. E, yetmişin üzerine farklı eğitim programlarını verdik bugüne kadar. E, eğitimleri verirken insanlarla da tanışıyoruz, insanları da dinliyoruz. Bu vesileyle bu adam ne anlatıyor diyerekten, şüphe ederekten dinlerseniz faydası olabilir diye tahmin ediyorum.
Evet, hep aslında bizim bu, e, bizim camiada, yani siz de benim gibi danışmansınız. Hani tabii sizin ekstradan eğitmenlik e, maskeniz de var.
çok görüyorum bunu, insanlar gerçekten sorgulamadan insanları dinliyorlar. Sorgulamadan uygulamaya geçiyorlar. Hani ne karşısındaki hocanın background'una bakıyorlar, ne hocanın ne kadar bildiğini, hayatta gerçekten neler yaptığını biliyorlar. Yani e, zaten bu yüzden şu an piyasa mesela okulu bitirmiş, üç yıl dış ticaret yapmış dış ticaret danışmanlarıyla dolu. Yani onları da küçümsemiyorum. Ben ilk üç yıllıkken ben de çok şey başardım ama danışmanlık demek çok farklı sektörlere hakim olabilmek, farklı insanlara, farklı ülkelere hakim olabilmeye gerektirir. E, insan ömrü üç yüz altmış beş gün, bir yılı. Siz bu bir yılı nasıl harcadınız? Hiç eve girmemiş olmanız lazım üç yılda danışman seviyesine çıkabilmeniz için. O yüzden çok aslında benim çok altını çizdiğim doğru bir noktaya değindiniz.
Değil mi?
Herkesin herkesin şüpheci dinlemesi lazım. Ve tabii ki denemesi lazım. Bakalım işe yarıyor mu bunlar?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Böyle dinleyip gidince de olmuyor yani.
Doğru, doğru, doğru.
Ben şimdi size e, ilk sorumu soracağım. E, benim kanalın genel gidişatı böyle zaten. Biz hep nokta atışı insanlara yardımcı olabilecek bilgiler verebiliyor kısa sürede. Parasını ödedik. Karımızın, ciromuzun, iki aylık ciromuzu verdik, fuara kaydolduk diyelim ki. E, fuarda kaldı bir ay, iki ay, o süreyi şimdi siz söyleyeceksiniz.
Ha.
Biz ne yapmalıyız?
Eyvah eyvah, fuara kaldıysa bir ay eyvah eyvah durumunda olmanız lazım.
Heh, o zaman biraz daha geriye gidelim.
Yatırım ve bir ay
Size, onu bize siz söyleyin. Kaç ay önceden ne yapmaya başlayalım?
<coughs> üç ay önceden ciddi anlamda fuara hazırlanmaya başlamamız gerekiyor. Paramızı ödedik, kontratımızı yaptık, fuara katılma kararını verdik. Yapmamız gereken ilk şey güzel bir stand düşünmek değil. Asla. Bu arada bir yerde düşünmemiz gereken. Ama ülkemizde insanların yüzde doksan beşi yer kirasının parasını, kontratını yaptıktan sonra akıllarına ilk gelen şey güzel bir stand yaptırmak.
Evet.
Hatta güzel bir stand yaptırmak diye akıllarına geliyor. Neye göre güzel bir stand? E, standçıya diyorlar ki abi yap güzel bir stand. İşte Ahmet abinin, Mehmet abinin, Hüseyin abinin standından daha güzel olsun falan diye stand siparişleri veriliyor.
Çok doğru.
Oradan başlanmıyor işe. Bir kere öncelikle şunu düşünmemiz gerekiyor. Bizim müşterimiz kim? Bizim derdimiz ne? Biz niye bir araba parasını, belki küçük bir daire parasını bu kadar fuara yatırıyoruz? Ciddi bir sermaye yatırıyoruz. Ne derdimiz var? Ne garezimiz var? İhracat yapmak mı? Müşteri bulmak mı? Bayi bulmak mı? E, bir ürün tanıtmak mı? Ya veya bir hizmeti tanıtmak mı? Ve belli bir bölgede pazarı büyütmek mi? Daha çok ciro yapmak mı? Satış mı? Her şirketin derdi başka. Bir kere e, ne derler? Külahımızı başımızdan önümüze koyalım. Biz niye bu kadar para harcıyoruz, fuara katılıyoruz diye bir derdimizi tespit edelim. Derdimizi tespit ettikten sonra yapmamız gereken bir sonraki şeyde kendimize hedef koyalım.
Doğru bir.
Biz bu fuara misal kırk bin euro para harcıyorsak karşılığında ne bekliyoruz? Hani varsayalım ki bizim ciro ortalamamız veya karlılığımız yüzde onlarda olsun. Biz kırk bin euro parayı yatırıyorsak fuara, o parayı geri kazanmak için bizim dört yüz bin euro ciro yapmamız gerekiyor, değil mi? Güzel.
dört yüz bin euro ciroyu biz nasıl yapacağız fuardan? Hemen fuarda kilo kilo domates satar gibi bir ürün satamayacağız. Çünkü pazar yeri değil fuarlar. Orası tanıtım yeri, tanışma yeri, insanlarla buluşma yeri, ba-, bağlantıları gelişme yeri, buluşma yeri, tanışma yeri fuarlar deyim yerindeyse. Dolayısıyla bir sonraki aşamada bizim düşünmemiz gereken, kendimize koymamız gereken hedeflerle. kırk bin euro harcadık. Misal bizim dört yüz bin euro hedefimiz. Bu dört yüz bin euroyu biz hangi ürünle kimlere satış yapmayı düşünerekten kazanabiliriz diye tamamen ticari düşünmemiz gerekiyor. Sonra dikkat etmemiz gereken bir konu, kimi fuara götüreceğiz? Kayınpederi mi, kayınvalideyi mi, işte kendi babamızı mı, baldızı mı, bacanağı mı? Hiç gülmeyin öyle ya, bizim çocuk Boğaziçi'nde okuyor, ODTÜ'de okuyor, bizim kız işte İngilizce okuyor falan diyerekten bazı şirketlerde ihracat müdürlerini, ihracat elemanlarını götürmüyorlar. Bizim oğlan bizim kızı götürüyorlar. Niye?
Şey, yarama parmak bastınız. Gerçekten şu an yarama parmak bastınız.
<chuckles>
Ben bazı danışanlardan duyuyorum. Benim aynı bu cümleyi duyuyorum ya. Gerçek hayattan bir cümle bu söylediğiniz.
Ya, ya.
Benim yeğenim İngilizce bölüm mezunu. Bizim ihracatı o hallediyor.
Ya ihracatta çalışıyorsa diyecek bir şeyim yok.
Bir diyemiyorum.
Ama ihracatta çalışmıyorsa, tamamen böyle fuara bir tatil, iş kılıklı bir tatil olarak algılıyorlarsa öyle algılamasınlar.
Evet.
Fuar ciddi ciddi çalışma yeridir. Dolayısıyla doğru insanları fuara götürmek gerekir.
Kesinlikle.
O dört yüz bin euroluk ciroyu yapabilecek insanları fuara götürmek gerekir. Satış müdürü müdür, ihracat müdürü müdür, pazarlamacı mıdır? Ne diyorsanız şirketin içinde, her şirketin yapısı farklıdır. Sonra düşünmemiz gereken hikaye şu. Biz fuarda ne anlatacağız? Nasıl tanıtacağız ürünlerimizi? Dansöz mü oynatacağız? İşte efendim peynir ekmek mi dağıtacağız? Tepsi tepsi baklava mı dağıtacağız? Sakın bunlara girmeyin. Sakın bunlara girmeyin. Bunlar böyle son dakika dersini çalışamamış şirketlerin nasıl dikkat çekeriz, fuar ortamında nasıl dikkat ederiz, çekeriz diye yaptıkları animasyonlar.
Çok doğru.
Ya bu animasyonların bir kısmı evet işe yarayabilir, böyle insanların dönüp size bakmasını sağlayabilir ama o insanlar biz fuar standında bize promosyon toplayıcılarını istemiyoruz. İşte efendim abi bu ne diye soran acemileri istemiyoruz, ilgisizleri istemiyoruz. Biz fuar standında ne istiyoruz? Bu dört yüz bin euro ciroyu, örnek verdiğim dört yüz bin euro ciroyu yapabileceğimiz müşteri adaylarını istiyoruz. O müşteri adaylarını bizim nasıl çekeceğimizi fuarda değil, fuardan önce düşünmemiz gerekir. Kısaca farklı kanalları kullanarak davet etmemiz gerekir. Fuara katıldığımızı duyurmamız gerekir. Bunun için de özel çalışmalar yapmamız gerekir. Sosyal medyayı kullanmamız gerekir. Dijital platformları kullanmamız gerekir. Davetiye dağıtmamız gerekir. Yapmamız gereken onlarca farklı işlerimiz var, hazırlıklarımız var. Sonra ürünümüzü düşünmemiz gerekir. Biz ne sergileyeceğiz? Tamam.
Hı.
Ürünlerimizi tespit ettik. Ne götüreceğiz? Yeni mi götüreceğiz? Eski mi götüreceğiz? Prototip mi götüreceğiz? Ee, bir ay sonra satışa çıkacak ürünü mü götüreceğiz? Mesela tekstilde veya tekstilden yine örnek vereyim. on iki ay sonraki koleksiyonu mu sergileyeceğiz ön sipariş almak için, değil mi? Bunların bir dönüp içeride hazırlığını yapmamız gerekir. Bütün bu hazırlıkları yaptıktan sonra standımızı hazırlamamız gerekir ki hani götüreceğimiz ürüne göre, yapacağımız görüşmelere göre, e, davet ettiğimiz insan sayısına göre nasıl çalışacağımızı az buçuk tespit etmiştir. Şimdi o zaman standı düşünmemiz gerekir. Nasıl bir stand bize yarar? Nasıl bir stand kurmamız gerekir?
Hı.
Ne kadar büyüklükte? İki katlı mı olacak? Tek katlı mı olacak? Dört tarafı açık mı olacak? Bir tarafı mı açık olacak falan gibi. Tabii aldığımız yerde de biraz alakalı ama bütün bu ön hazırlıklarımızı yaptıktan sonra standımızı düşünmemiz gerekir. Standı düşündükten sonra da ama tabii standı da böyle on beş gün kala falan düşünmememiz gerekir. üç ay öncesinden, iki ay öncesinden, erkenden, ne kadar erkense mümkünse, e, kontratını yapıp siparişini erken vermemiz gerekir ki çünkü stand konusunda da şunu unutmayın. Ne kadar geç kalırsanız o kadar pahalıya mal edersiniz standı.
Çok doğru.
O kadar yüksek maliyete çıkar size standınız.
Tabii, tabii, tabii.
Bu, bu ön hazırlıkları doğru bir şekilde yaptığınız zaman zaten siz fuardaki oyunun büyük bir kısmını kazanmış sayılırsınız.
Evet ve az bahsettiklerinizi şöyle bir toparladığımda şunu fark ediyorum. Aslında fuarın içinde ne yapacağımızı, işte nasıl bir stand, nasıl bir görüşme, nasıl, hangi ürünler vesaireyi biz aslında fuar öncesi çalışmalarımızla belirliyoruz. Fuar öncesi çalışmalarımızda bunlara karar veriyoruz ve fuar öncesi çalışmalarda oturduğumuz o çıkardığımız hani beklenti raporu aslında bunların hepsini belirleyici oluyor.
Tabii. Aynen, aynen. Biz niye gidiyoruz? Yeni bir bayi bulmak için mi gidiyoruz? İşte efendim önümüzdeki seneki koleksiyonun siparişini almak için göstermeye mi gidiyoruz? Yeni ürettiğimiz bir makineyi depoda gani gani dururken eldeki ürünleri pazarlamaya mı gidiyoruz? Her şirketin niyeti farklı olabilir, derdi farklı olabilir. Derdimize göre ön hazırlık yapıp fuara hazırlığımızı ona göre hazırlamamız gerekir. Şimdi her biri farklı strateji gerektirebilir. Bakın strateji diyorum. Fuarın stratejisi olur mu? Bal gibi olur. Pazarlama stratejisinin içinde, ihracat stratejisinin içinde fuar da bir strateji gerektirir. Şirketin genel stratejisine uyumlu olması gerekir.
Doğru.
Örneğin siz Avrupa pazarına çalışacağız falan, e, diye bir genel stratejiniz varsa fiyatlar daha ucuz diye Moskova fuarına gitmezsiniz.
Ha.
Veya işte efendim, e, siz Avrupa'ya çalışacaksınız diye Afrika, e, fuarlarına gitmezsiniz. Avrupa fuarlarına gidersiniz, değil mi? Sonuçta şirketinizin, ihracatınızın, pazarlamanızın stratejisine uyumlu olmalı fuarlar. Bir ana çerçevenin içinde düşünmeniz gerekir fuar katılımlarını.
Doğru. Doğru. Burada bizim üreticilerimiz, e, gerçekten çok hata yapıyor. Yani, e, sizin az önce dediğiniz şu Mehmet Bey'in, işte amcaoğlunun bilmem kimin standından daha güzel olsun mantığını fuar seçimine de yansıtıyorlar. Yani gerçekten bütçeleri çok kısıtlı. Hani bir sektörde, e, Örnek veriyorum, yirmi tane fuar varsa en fazla iki tanesine girebilecek bütçeleri var. O iki taneyi de gerçekten komşuya, rakibe göre seçiyorlar. Ya da işte hangisi en meşhurmuş biz gidip ona girelim. Daha sen yurt dışında ne kadar tanınıyorsun, ne kadar biliniyorsun ve o e, gerçekten hani tamam bir fuara elbette birçok ülkeden insan geliyor, doğru. Ama genelde fuarlara bulunduğu yerin insanı daha çok geliyor. Yani sizin dediğiniz bu nokta çok, ben çok görüyorum, çok kaçırılıyor. Gerçekten Rusya'ya, Avrupa'ya mal satmak isteyip de Rusya'ya giden insanlar var ya da Afrika'ya giden insanlar var. Niye? İşte ya bizim bilmem ne odası götürüyor hep beraber. Oraya gitmem, e, tamam ama işte bu senin stratejinin bir parçası değil. Burada neye geliyoruz aslında? Ee, strateji yok. Yani sizin bahsettiğiniz satış pazarlama stratejisi yok ki adam ona göre hareket etsin.
O da, o da bir dert. Mesela yine bizi aldatan konulardan bir tanesi geliyor fuarı satan arkadaşlar, fuar organizatörleri diyorlar ki Ahmet abi bak işte şu ülkeye gidersen devlet desteği yüzde yetmiş. Öbürü fuarcı geliyor diyor ki bana gelirsen yüzde doksan devlet desteği.
Ha?
Ya devletimiz bize destek veriyor. Niye? Hani işimizi kolaylaştıralım diye, ama bu destek belirlememeli bizim nereye gideceğimizi. Bizim ürünümüzü, ürettiğimiz ürünümüzü biz nereye satabiliriz? Buraya fokus olmamız gerekiyor. Müşteri nereye geliyor sizin de dediğiniz gibi. Oraya gitmemiz gerekiyor. Evet, bazı ülkeler, bazı fuarlar o ülkeye hitaben yapılır. O bölgeye hitaben yapılır. Ama bazı fuarlarda dünya buluşmasıdır. Dünyanın gidersiniz bir fuara, yüz ayrı ülkeden insanla karşılaşabilirsiniz o fuara. Fuarı seçerken de kendi stratejimize uygun kriterlere göre seçmemiz gerekiyor. Nerede, hangi bölgeye açılmak gerekiyor?
Çok.
Değil mi?
İşte o bölgede bizim insanımız çok hata yapıyor. Ben hep üzülüyorum. Mesela e, geç, iki gün önce, üç gün önce Instagram'da, Instagram hesabımda bir story serisi paylaştım. Orada tam buna değindim. Yani biz ürünümüzü şuraya satmak istiyoruz diye bana gelen insanlar var. Bir siz kim? Hangi tecrübeyle, hangi e, verileri toparlayarak, ne e, analizler ve raporlar çıkararaktan oraya karar verdiniz ki? O, bu sorunun cevabı hiçbiri. Bu sorunun cevabı yine az önce dediğimiz işte ya Mehmet Beyler oraya iki konteyner mal satmış. Yani gerçekten e, bak gör, şimdi e, resim daha net ortaya çıkıyor. Aslında bütün dış ticaret stratejisinde bütün adımlar birbiriyle bağlı. Hedef ülke belirleme, işte hedef ülkeye uygun ürün belirleme, hedef ülkedeki doğru kitleyi belirleme, bunların hepsi birbiriyle böyle beraber, hani kırk ayak gibi, yani biz burada Adana'da sac ayağı deriz mesela, üç ayaklı önemlidir bu üç ayağı, işte biri olmazsa yeter ama dış ticaret hakikaten kırk ayak gibi.
Sizin aynı anda gözden geçirmeniz gereken, beraber yürütmeniz gereken kırk tane ayak var. Bunları beraber yürüttüğünüz zaman zaten başarıya ulaşabiliyorsunuz. Yani zaten duyuyoruz hani ya işte şu ihracata girdi, bir yılda şu kadar sattı, iki yılda bu kadar sattı. İşte o adamı dinlemek lazım. O adam nasıl bunları yapmış? Nerelerden geçmiş, ne şeylerden geçmiş. Şansına kapıya gelene ihracat yapmamış adam. Öyle o kadar şanslı insan ben daha görmedim hayatımda. Kapıdan gelene ihracat yapıp beş on ülkeye birden açılan. Peki, peki fuar öncesi e, bayağı belirlendik. Fuara gittik geldik, iyi ya da kötü geçirdik. Genelde e, hayal kırıklığı oluyor. Çünkü fuarda pazar yeri gibi mal satmayı bekliyoruz. Satamayınca <laughs> üzülüyoruz. Moralimizi bozmayıp fuardan, fuar sonrasında ne yapmamız lazım? Kısaca bir de ona değinelim. Fuar sonrası çalışması çünkü benim hani e, fuarda tanışıp al değil mi ne zamandı fuar? Aynen ya. altı yedi ay sonra mal sattığım müşteri var. Fuarda tanıştıktan sonra. Fuarda tanıştık, güzel oturduk, sohbet ettik, fiyatları vesaireleri, her şeyi konuştuk, şartlara girdik biraz. Sonra ben onların ülkesine gittim, onlar bizim fabrikaya geldi. altı aylık sürecin sonunda mal sattığım adam da var. Şimdi siz söyleyin, biz fuardan sonra ne yapalım? Fuardan geldik, uçaktan indik, dinlendik, kalktık, fabrikaya geldik pazartesi sabah.
Şimdi sizi biraz güldürmek için iki boyutunu anlatayım. Türkiye'de ne oluyor normalde? Ge-, sonra da ne olması gerektiğini anlatalım.
Heh.
Şimdi ülkemizde genellikle şöyle oluyor.
Evet.
Dönüyoruz fuardan. Ee, işte akşam saat, pazar akşam saat, e, on bir gibi eve giriyoruz. Pazartesi uykumuzu almadan, e, dinlenmeden ofise sürüne sürüne gidiyoruz. Açıyoruz bilgisayarımızı.
<laughs> Çok iyi bilirim o hissi.
E, değil mi? E, açıyoruz bilgisayarımızı. O bir hafta bakamadığımız iki bin beş yüz tane mail bizi bekliyor. Öf, hangisine falan böyle. yirmi tane post-it bilgisayarımızın karşısında. Mehmet Bey şu da oldu bu da oldu falan filan. Yedi laf yetiştiren o da oldu bu oldu arkadaşlar. yirmi tane böyle klasör dosya yanında sizi bekliyor falan. Biz ne yapıyoruz? Hemen bunları halletmeyi, e, hani bekliyorlar ya bizi bir hafta. Hemen bunları halletmeye dönüyoruz.
Evet.
E, sonra böyle hızlıca bunları hallettikten, e, sonra muhtemelen iki hafta sonra ya uyanıyoruz ve başımızı kaldırıyoruz. Fuardan bizi kimse aramadı ya falan oluyoruz böyle.
<laughs>
Ee, niye? Sonra böyle finans müdürü dalga geçiyor. Aa diyor Yiğit Bey fuara gittiniz. Ne oldu fuardan falan. Aa, bir, bir cacık çıkmadı falan diye böyle birileri dalga geçiyor bizimle. Damarımıza basıyorlar. Ya hakikaten ne oldu ya? Bizi kimse niye aramadı fuardan falan diyoruz. Sonra çağırıyoruz böyle sekreterleri falan. Yaz kızım diyoruz şu kartvizitleri falan bir temize geçir falan filan diyoruz. İki haftada temize geçirmeye geçiyor. Sonra patron çağırıyor. Diyor ki, Bey, gel bakalım bir fuarı konuşalım ya falan diyoruz.
Evet.
İşte gidiyoruz böyle yaptık da şöyle yaptık. İyi de tamam da ya diyor finans müdürü. Kimse aramadı bizi ya kardeşim diyor. kırk bin euro para harcadık. Kimse aramadı bizi şu ana kadar falan diyor. Bir ay geçmiş oluyor. E, sonra tam böyle bir buçuk ay, e, geçmiş hani tamam fuar için çalışmaya başlayalım artık diyoruz. Araya bir bayram giriyor, bir Ramazan giriyor, bir tatil giriyor falan. Biz unutuyoruz fuardan insanları aramayı.
Ülkemizdeki gerçek bu. Yani yüzde doksan şirket.
O adam konteynerleri yola çıkmış oluyor başka üreticiden zaten o süreç içerisinde. <chuckles>
Aynen öyle. Şimdi <clears throat> e, dünyada bir sürü araştırma var fuarlarla ilgili olarak. Bu söylediğim konuda henüz yapılan bir araştırmayı ben duymadım ama kendi kişisel gözlemim, yıllardır bu sektörün içindeyiz. Biz fuarda tanıştığımız insanlardan aranmayı bekliyoruz. Kötü haber, yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bizi aramayacak.
Evet.
Aramayacak. O zaman geliyoruz soruya. Bizim ne zaman aramamız gerekiyor? Ben eğitimlerde diyorum ki hadi arkasından hep beraber bir Fatiha okuyalım. Çünkü bizim bu adamı dün aramamız gerekiyordu.
Evet.
Kaçtı o tren. Gitti o tren. Nasıl dün aramamız gerekiyordu ya falan diyorlar. Diyorum ki siz standtan çıkan misafirin işte, e, yan standa gittiğinde orada ne konuştuğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bir sonraki standa gittiğinde ne konuştuğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Öbür standa gittiğinde konuştuğunu. Bizim standımıza gelen müşteri olarak gördüğümüz kişinin fuar ortamında belki elli tane rakibe gittiğini varsayalım. Hadi abarttık, elli belki büyük bir rakam. on tane, e, rakibimize gittiğini ve on tane rakipten fiyat aldığını, birilerine kanının ısındığını tahmin edebiliriz. E şimdi kiminle ticaret yapmaya karar verdiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu durumda bizim ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum.
Bizim hemen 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 döner dönmez o bizi bekleyen iki bin beş yüz tane maile, bekleyen yirmi tane dosyaya, otuz tane post-it'e kendimizi kaptırmadan, hani beden ofiste, tamam döndük memlekete ama kafa hala fuarda mantığıyla hemen iki hafta içinde bizim insanları aramamız gerekiyor. Ve ararken de fuarda oturduk, tanıştık, görüştük, bir şeyler konuştuk değil mi?
Çok doğru.
O konuştuğumuz küçük gündem ile davranarak aramamız gerekiyor. Asla yapmamamız gereken en önemli hatalardan bir tanesi ne biliyor musunuz Yiğit Bey?
Buyurun.
Örnek vererek söyleyeyim. Zamanında, e, Antalya'da çok meşhur bir tarım fuarı var. beş sene kadar önce o tarım fuarına gittim. Yine kartımı bıraktım.
Growtech miydi?
Growtech'ti.
Evet. Ben de katıldım.
E, kartımı bıraktım arkadaşlara. Arkadaşım bir tanesine kartımı bıraktım. Fuar bittikten sonra bana bir teşekkür mesajı geldi. Böyle grafiker çalışmış. Çok güzel. Standımızı ziyaret ettiğiniz için efendim size çok teşekkür ederiz. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyduk falan filan, böyle güzel bir kartpostal geldi e-mail'le. Bir sonraki sene fuara gitmedim. Aynı kartpostal bana gene geldi. Üçüncü sene fuara gitmedim. Aynı kartpostal bir daha geldi. Dördüncü sene bir daha geldi. Beşinci sene bir daha geldi. Ya ben gitmedim fuara, fuara katıldınız diye, ziyaret ettiniz diye niye bana kartpostal gönderiyorlar? Demek ki bunu basma kalıp bir iş yapıyorlar. Böyle basma kalıp işler da yapmamamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu sefer ne oluyor? Nasıl siz kırk bin euro para ödediniz, fuara gittiniz? E, fuara gelen adam da ama yüz euro ama bin euro bir uçak otel parası ödeyerekten, bir zaman ayıraraktan o da fuarı ziyarete gitmiş oluyor. Ziyarete gelen insana saygısızlık ediyoruz. Böyle basma kalıp, e, itinasız şeyler gönderdiğimiz zaman birazcık özenmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Birazcık ilgi alaka göstermemiz gerekiyor. Hele hele mal satacağımızı düşündüğümüz adamlarla konuşacaksak eğer.
Ya ben e, tam bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
E, mesela fuara girdim çıktım. Akşam oldu. Ne yapıyoruz? İşte yemek yedik birlikte ya da ayrı ayrı. Otele giderdim ben. E, direkt yemekten hemen sonra oturup o gün içerisinde görüştüğüm adama proforma atardım. Yani biz zaten şöyle söyleyeyim, benim son çalıştığım ekipte çok güzel işler başardık. Hani şöyle normalde e, ciro hedefi ne olur? Bir önceki yılın yüzde otuzu olur değil mi? Yüzde kırkı olur. Yüzde elli fazlası olsun. Biz hep ikişer üçer kat hedefler koyarak ilerledik ve çok kısa zamanda yüksek. Bakın biz fuarda ne yapıyorduk? Gidiyorduk, fuardan çıktık. Yani ben kendi şahsım adıma konuşayım. Yemek sonrası otele gidiyordum. Otelden o adamlara mail atıyordum. Adam daha akşam otele gidip evine yatmadan maili, proforması, detaylara her şeye ulaşmış oluyordu. Ve böyle yaptığımda ben şunu gördüm. O akşam o adam maili alıyor ya. Ertesi gün bir daha geliyordu. Diyordu ki proforma ile ilgili konuşabilir miyiz? Ne oldu işte? Ben artı bir öne geçtim. Konuşuyoruz, ediyoruz vesaire. Yani e, nasıl diyeyim? Bazı şeyler sıcakken güzel, sıcakken işe yarıyor. İşte fuar olayı da tam anlamıyla böyle. Sizin dediğiniz gibi o aralığı kaçırdığınızda yapacak hiçbir şeyiniz kalmıyor. Çünkü birilerinin standında benim gibi böyle cevval adamlar var. Böyle müşteriyi para gelecek yeri gördü mü hiç peşini bırakmayan, kene gibi yapışan adamlar var. Ve bu adamlar satış yapıyor zaten. Çünkü ben hep şunu söylüyorum insanlara. Yani satışçı nasıl olmalıyı anlatırken diyorum ki bakın, dünyanın en iyi ürününü üretmiyorsanız aşağı yukarı hepiniz aynı ürünü üretiyorsunuz. Birinizinki bir yerden iyiyse öbürü oradan iyi. Yani çok farkınız yok. Piyasa sebebiyle, rekabet sebebiyle fiyatlarınız da birbirine çok yakın. Farkı ne belirliyor? İşte farkı sizin o bahsettiğiniz satışçının ilgisi, saygısı belirliyor. Sizin gibi öyle basmakalıp şeylere gönderildiğiniz, gönderilen adam biz, biz aynı sizin gibi düşünüyor ki saygısızlık demek ben bunlar için büyük bir data kitlesinde bir satırlık bir datadan ibaretim diyor. Ve maalesef sizin üzerinizi çiziyor. Çünkü zaten üzerini çizmeyi bahane arıyor. Adamın peşinde yüz elli kişi var. Mesela diyorlar işte ya mail attık cevap olmadı.
Aynen öyle.
Ya adama senin gibi günde yüz kişi mail atıyor. Senin mailini belki görmüyor bile. Fuarlar da aynı. Ben e, gerçekten çok faydalı olduğunu inanıyorum sizin söylediklerinizin. Umarım hani böyle e, hatta böyle tekrar tekrar dinleyip notlar alınıp bizzat hayata geçirebilecek şeyleri anlattınız. Ben çok teşekkür ederim. Hani normalde e, yüksek böyle miktarlarda ücretler ödeyip aldığımız derslerin çok e, güzel bir özetini biz burada almış olduk. Peki ben şeyi sormak istiyorum. Size hazır burada yakalamışken dediniz öyle yapın, böyle yapın, şöyle yapın. Peki biz bunları yaparken Mehmet Dükkancı ve Fuarista bize nasıl yardımcı olabilir?
Ne konuda, ne noktalarda bizimle beraber çalışabilir ve bizim, e, fuar kültürümüzü, fuar başarımızı bir adım ileriye taşıyabilir?
Eee Eee, Yiğit Bey, iki ana çerçevede çalışıyoruz şirketlerle. Birincisi, eee, eğitimler veriyoruz şirketlere. Eee, eğitimlerde de şöyle davranıyoruz. Şimdi her şirket aynı seviyede değil. Kimi şirket hiç fuar tecrübesi yokken, eee, A'dan başlıyoruz.
Doğru.
Hani daha geniş bir şekilde, daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Kimi şirketin de, eee, bir hayli fuar tecrübesi var. Stand kurmayı biliyor, malzeme göndermeyi biliyor, seçmeyi biliyor ama müşteri bulmakta zorlanıyor. Karşımıza gelen şirketin ihtiyacı doğrultusunda bir eğitim programını öneriyoruz öncelikle. Bu eğitim programları ya yarım günlük ya da tam günlük eğitim programları oluyor. Açık eğitim programları da düzenliyoruz. Ee, ayda bir defa arzu eden şirketler bir, iki, üç tane temsilcisini göndererek eğitim programına gelip dinleyebiliyorlar. Ama oraya üç, beş, altı, on tane farklı şirketten insan gelebiliyor. Ya da arzu eden şirketler şirkete özel, kendi yöneticilerine üç, beş, on kişiye özel, e, fuardan müşteri bulma veya fuardan verim alma eğitim programlarını satın alabilirler. Bu satın almayı yaptıktan sonra, bu eğitim programını yaptıktan sonra bazen patronlar bize diyor ki ya Mehmet Bey, bizim çocuklar eğitimi aldı ama ne kadar anladılar emin değilim. Bizim çocukları takip eder misiniz? Katıldıkları fuarlardan sizin anlattıklarınızı harfiyen uygulamalarını sağlar mısınız? Bu noktalarda da danışmanlık hizmeti veriyoruz, e, fuar katılımcılarına. Danışmanlık ka-, hizmetinden kasıt nedir? İşi biz yapmıyoruz. İşi onların yapması gerekiyor. Yani böyle hazırlıyor.
Evet.
Bir düğmeye verdik, aldık parasını biz hazırladık fuarı diye bir şey yok. Ama ekiplere eğitimde anlattığımız şeyleri icra etmeleri için nasıl yapmaları gerektiği konusunda destek oluyoruz. Yanlarında oluyoruz. İşte hani şöyle bir davet mektubu yazdık, doğru mudur falan diyorlar. Onaylıyoruz, düzeltiyoruz, iyileştiriyoruz, gönderiyoruz. Veya işte standı seçerken şöyle karar verdik, uygun mudur? Destek oluyoruz onlara. Hani iş yerini eğitimde anlattıklarımız çerçevesinde daha iyi yapabilmeleri için. Ee, bu çerçevede şirketlerin yanında oluyoruz. E, faydalı bulduysalar bu, e, içerikleri, bugün konuştuklarımızı, e, iletişim kursunlar, fuarista nokta com'da eğitimlerimize baksınlar. E, memnuniyetle kendilerine, e, hızlıca dönüş yapıp destek olmak.
Kesinlikle zaten yani alınması gereken eğitimlerden biri bu fuar eğitimi. Çünkü çok pahalı bir, e, şey, nasıl diyeyim, e, dış ticaret çalışması. Hani ülke ziyareti bir iki bin dolara halledebiliyorsunuz ama fuar öyle bir şey değil. Bu kadar parayı harcayacakları bir şey için bence insanların kesinlikle eğitim alması lazım. Ki zaten o bir fuar harcadıkları paranın bilmem kaçta biri bile etmiyor sizin eğitimlerinizde harcadıkları paralar. Çünkü dolar hani kur seviyesinin uçması sebebiyle şu an bir fuar gerçekten sizin dediğiniz gibi araba parasından çıktı, küçük bir ev parasına doğru gitmeye başladı maalesef. O kadar parayı harcayacaksa biraz daha dikkat etmeleri lazım.
Aynen, aynen.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu gerçekten. Hani, e, görüşmeyi bitir butonuna basarken üzüldüğüm sayılı <laughs> insanlardasınız. Yani ben kendi adıma konuşayım ve ben eminim dinleyicilerimiz de aynısını söyleyecektir. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum bu verdiğiniz çok kıymetli anahtar bilgiler için. Umarım insanlar dinler, not alır, uygulamaya başlarlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim size Mehmet Bey.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için Yiğit Bey. Kolay gelsin, başarılar dilerim size de.
Sağ olun, sağ olun.